Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Oturumumuz başlamıştır. Şimdi sunumuna geçmeden önce konuğumuzu takdim ediyorum. Sayın Semih Sungur, daha önce birçok firmada yazılım eğitmenliği, analist, programcı ve yönetici pozisyonlarda görev yapmış olup şu an Excel, Access, Makro ve S Q L gibi dersler vermektedir. Sunumunu, sunumunu yapması için kendisi kürsüye davet ediyorum.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba diyerek başlıyorum. Ee, buraya gelmeden önce hani normalde biz eğit, eğitmenlik için özel firmalara vesaire gidiyoruz. Gittiğimiz yerlerde bize hani gitmeden önce bir ön hazırlık yaparız. Hani gittiğimiz yerdeki insanlar kimdir, beklentisi nedir, işte e, nasıl, ne gibi şeyler, ihtiyaçları nedir falan gibi. Ben hani bu konuda sizinle ilgili de e, rehberime sordum, dedim ki hani o, nedir orada ihtiyaç? Dedi ki yani burası e, hepsi öğrenci dedi, yani bedava olan her şeyden hoşlanır dedi. Dolayısıyla yani burada bedava e, konuşacağım ben. Onu söyleyeyim dedim. E, adım Semih Sungur, arkadaşımızın takdimi üzere. E, aslında ben Polis Akademisi mezunuyum. E, daha sonra e, işletme yönetimiyle yüksek lisans yaptım. E, fakat yüksek lisans konusu yine hani ilgi alanım olduğu için e, internette yayınlanan reklamların tüketicinin satın alma davranışına etkileri konulu bir tez çalışması yaptım. Yani e, şunu söylemek isterim ben. Hani e, ben mezun olduğumda fark ettim ki e, seçtiğim meslek benim hayalini kurduğum bir meslek değil. E, eminim ki e, bulunduğu pozisyonu benimsemeyen arkadaşlarımız olacaktır, vardır. Daha ileride çalışırken farkına varacaktır. Fakat benim hani sizin kadar çok şanslı değildim ben. Çünkü mesleğimi seçme yaşım on dörttü benim. Hani on dört yaşında polis kolejini kazanıp gittim. Dolayısıyla mesleği, mesleğim beni seçmiş oldu. Artık benim mesleği seçmek gibi bir şansım yoktu. E, ta ki mezun oluncaya kadar, mezun olunca farkına vardım ki yani e, benim hayalini kurduğum ya da benim için ideal olan meslek bu değil. E, çalıştığım ofiste bir bilgisayar Vardı. Bir tane, yani beş yüz kişilik bir ofis, ofiste bir tane bilgisayar vardı. Bilir misiniz bilmiyorum. Tüplü, arkası büyük, e, kocaman bir kasası var falan. Öyle bir bilgisayar. E, başında da bir tane görevlisi vardı, onu korumakla görevli. Yani o üzeri sadece örtülü olarak duruyordu. Fiziksel olarak da güvenliğinden sorumluydu birisi. Yani hatta şaka bile yapıyorlardı, hani virüs kapmasın diye üzerini kapatıyorlar falan gibi. E, o kadar ki yabancı bir dünyaydı. Fakat ben yabancı filmlerde, hani o casus filmlerinde, polisiye filmlerde görüyorum. İşte suçluları takip ediyorlar, işte bakıyorlar vesaire falan. Yani böyle bir dünya var dışarıda. Fakat bizim burada devlet sektörü o zaman çok daha geriydi ve bilgisayarı sadece bir daktilo olarak kullanıyorlar. Yani yazıyorlar, print ediyorlar. Yazıyorlar, print, görev listesini yazıyorlar. Sen şurada görevlisin, sen şurada görevlisin. Enter'a basıyor, print ediyor. Bu kadarlık bir işlevi vardı. Ee, sonra hani bilgisayarın benim ufkumu açacağıyla ilgili bir takım şeyler görmeye başladım ve o alana yöneldim. Ee, size sorayım ben aslında, hani asrın mesleği, çağın mesleği nedir? Az önce e, konuştuğumuz arkadaş vardı. Onur, Onur Doruk. Doruk. O da işte aynı şeylerle ilgili konuştuk. Yani nedir mesela sizce asrın, bu çağın mesleği nedir? Yani hani her sene üniversite sınavının öncesinde gazetelerde, televizyonlarda yayınlanır işte. Denir ki işte önümüzdeki yüzyılın ya da geleceğin meslekleri şunlardır denir. Var mı aklınızda öyle bir şey? Yani geleceğin mesleği nedir size göre? Başka? Tıp var. Tıp zaten hani insanlık tarihi kadar eski bir bilim dalı.
Nanoteknoloji var.
Nanoteknoloji var. Başka?
Moleküler, moleküler biyoloji ve genetik. Moleküler biyoloji ve genetik.
Moleküler biyoloji falan. Arkadaşlar şunu kesinlikle bilin ki ben e, dört sene yatılı okudum. E, öğrenim öğrencilik hayatım boyunca birçok öğretmenimle, birçok idareciyle karşılaştım. E, birçok insan e, bize rehberlik etti, örnek önde, örnek oldu, önder oldu vesaire. Biz onlardan çok şey öğrendik aslında. Fakat benim zihnimde hala unutamadığım bir insan var. O bizim katımızın görevlisiydi. E, işini severek yapan insan, yani hangi şeyi seviyorsanız o işi yapmak sizin işiniz olmalı. Yani gerçekten hani o geleceğin meslekleri, günümüzün meslekleri gibi bir şey var ama size hitap etmiyorsa hiçbir anlamı yok onun. Yani siz neden keyif alıyorsanız, neyi seviyorsanız, neyi yapmak size, e, sizi kendinizi onun içinde buluyorsanız, kendinizi orada görüyorsanız o meslek sizin için anlamlıdır.
O yüzden hepinize önerim, e, iki seçeneğiniz var eğer sevmediğiniz durumdaysanız, sevmediğiniz pozisyondaysanız. Ya onu sevmenin bir yolunu bulacaksınız ya da sevdiğiniz işe bir kapı, bir yol açmak için gayret göstereceksiniz. Yani bunun geç yaşı da yok. Erken, hani bunun için geç kalınmış değil. Hele hele sizin için hiç değil. Ben şu anda bile yeni arayışlarla yeni bir acaba kapı açabilir miyim? Kendimi başka şurada görebilir miyim? Hala te- test etmekte devam ediyorum. Yani siz de hani bir şeyin doğrusu yoktur. Hani şu meslek idealdir, şu meslek iyidir, şu meslek e, işte falandır. Hani şunlar çok önemli tabii ki. Yani kazanacağınız para çok önemli. Çıktığınızda iş bulma önemli. E, bunlar daha önemli. Çünkü Türkiye'nin koşullarına baktığınızda bunlar daha ön plana çıkıyor. O yüzden bunlar çok daha önemli olduğunu düşünüyorum ben. E, aslında sohbet etmeye gelmiştim ben. Hani e, bir sunumum var. E, sunumda da size hani on beş dakikada özetleyebilirim. E, çok sıkmak istemiyorum. Hani eminim ki her gelen size bir şeyler anlatıyor ve sürekli dolan bir şey var. Halbuki öğrenimde de olsa, öğretimde de olsa e, interaktiflik önemli. Yani e, karşılıklı olmadığı zaman hani siz neyi aktarırsanız aktarın karşı tarafın penceresine hitap etmedikten sonra ya, ya da e, birlikte konuşmadıktan sonra çok anlamı olmadığını düşünüyorum ben. Sesim geliyorsa mikrofonsuz da geliyor değil mi sesim? Rahat dolaşabilirim diye söyledim. Şimdi ben iletişimle ilgili e, bölümde çalıştım. Hani on beş sene Turkcell İletişim Hizmetleri'nde çalıştım aslında. E, ondan önce de e, Turkcell'in Turkcell Akademi diye bir şey var. Duymuş olanlarınız vardır eminim. Hani Turkcell'in eğitim departmanı e, Turkcell Akademi ismiyle ayrı bir lokasyonda hizmet veriyor Turkcell çalışanlarına, e, Turkcell'in bayilerine, Turkcell'in işte e, ek şeylerine, hmm, yan kuruluşlarına diyeyim, yani grup şirketlerine. E, ve ben oradan işte aşağı yukarı bir altı ay kadar önce emekli oldum. Yani yarı emekli modunda. Şimdi e, siz benim kadar genç emekli olamayacaksınız. Hani e, çünkü emekli kurallar, kanunlar değiştiği için. Ama bizim öyle bir imkanımız var, vardı. O yüzden şimdi emekli olarak devam ediyorum. Eğitimler vermeye çalışıyorum. İşte bir edindiğim tecrübeleri paylaşmaya çalışıyorum ihtiyacı olan insanlarla. Şimdi e, iletişimde aslında baktığımızda tarih boyunca Bir takım iletişim yöntemleri olduğunu görürüz. Hani burada ben özetlemeye çalıştım. Ee, cep telefonunun tarihçesi beni şeyle keşfettim. Ee, cep telefonu biliyorsunuz, e, zannediyorum Norveç, e, dağların birbiriyle, e, evlerin birbirinden çok uzak olması, ulaşımının çok güç olması nedeniyle cep telefonunun bulunuşu var biliyorsunuz. Hani e, kablo döşenemiyor işte ya da erişim sağlanamıyor falan. Ama bizim Karadeniz zekasını biliyorsunuz, bu kuş dili denilen bir şeyimiz var bizim. Biz onu öyle çözmüşüz ama Norveçler onu cep telefonu şeklinde çözmüş. Aslında e, bir Karadeniz zekasının da burada ayrı bir önemi olduğunu söylemek isterim. E, ben National Geographic'te bir program vardı, onu izliyorum. Geçtiğimiz hafta zannediyorum. Orada iletişim konusuyla konusunun insan hayatı için çok önemli olduğunun farkına vardım. Orada mahkumlarla ilgili bir belgesel hazırlıyorlar. Belgeselde şey var. Ee, çok ağır mahkumlar var. Yani işte cani, işte sekiz on kişiyi öldürmekten suçlu falan. Ve orada hapishanenin içinde de onları zapt etmek çok mümkün değil. Onları ayrı hücrelere koyuyorlar. Biliyorsunuz hücre, hücre cezası. Hani hapishane içinde de eğer bir mahkumu diğer mahkumları tehdit eder hale gelirse onları bir hücre cezasına koyuyorlar. Orada hep hücre cezasını çeken ve ömrü boyunca hep hücrede kalan insanların hayatlarını çekmişler ve onlarla konuşuyorlar. Orada e, diyor ki mesela e, sizin çıkardığınız sesin dışında bir ses olmaması gibi bir şey insanı çıldırtıyor diyor. E, o zaman farkına varıyorsunuz ki siz aslında hiç kimseyle iletişime geçmeseniz bile, örneğin metroda giderken, metrobüse binerken, işte otobüste gidip gelirken, yolda karşılaştığınız insanlar falan, bunlar bile bir aslında bir iletişim kuruyorsunuz birileriyle. Ve hani sevmediğiniz insanın varlığı bile sizin için bir anlam ifade ediyor aslında iletişimle. Onun giydiği kıyafet üzerinde yorum yapıyorsunuz, işte efendim konuşmalar üzerinde fikir yürütüyorsunuz. Hani arkadaşlık, biriyle konuşma, haberleşmenin dışında bir arada bulunmak bile aslında bir iletişim sağlıyor. İşte o ölçüde baktığımızda iletişimin aslında bir hani yemek kadar, su kadar, hava kadar olmasa bile hemen onlardan sonra e, gelebilecek bir öneme sahip olduğunu görüyoruz. İletişim çok önemli insanın hayatında. Yani e, çok önemli bir yere sahip. O yüzden de e, ben böyle işte e, dumanla haberleşmeden e, Morse alfabesine kadar gelen süreci, cep telefonlarına kadar geçen süreci göstermek ve hatırlatmak istedim size. E, Morse alfabesiyle ilgili şöyle bir detayı da aktarmak istiyorum.
E, bilenler bilir, biliyorsunuzdur. Bu zannediyorum Morse alfabesini geçtiğimiz e, bin dokuz yüzlü yıllara kadar iletişimde e, bunu bilmeyeni bilmeyeni iletişim belgesi vermiyorlar zannediyorum. Gazetecilik mi, radyoculuk mu ne belgesi verilmiyordu. Yani Morse, Morse alfabesini bilmesi şart koşuluyordu. Ee, ve bence de çok man akıllıca bir buluş. Yani bir tel gidiyor aslında. Buradan, buradan mesela diyelim Ankara'ya giden bir tel var. Buradan tele e, e, sinyal göndererek, yani e, akım sağlayarak karşı tarafta bir elektrik akımı oluşturuyorsunuz. Mesela Ankara'da siz burada düğmeye bastığınız zaman kısa ve uzun sinyalleri ayır, ayırt edebiliyor. E, basıyorsunuz, e, bip diyorsunuz, o kısa sinyal, bip dediğinizde uzun sinyal oluyor. İşte her bir sinyali bu şekilde kodlayarak bir yöntem geliştirmişler. E, Samuel Morse mu nedir? bin sekiz yüzlü yıllarda, bin sekiz yüzlü yılların ortalarında e, bulan bir adam. E, bu çok uzun yıllar insanlar arasında ya da uzaktaki bulunan insanlarla, uzaklarla haberleşme için kullanılmış. Biliyorsunuz ki bütün buluşlarda askeri ve e, askeriyenin çok önceliği var. Yani çünkü savaşta ya da barış halinde bile düşman düşmana ya da diğer ülkelere üstünlük sağlamanızın tek yolu var. O da teknolojiyi kullanmak. O yüzden hem iletişim sektöründe hem bilişimde hem de işte internetin öncüsü askeriyedir biliyorsunuz. Şimdi e, buradaki şeylerle adamlar bir yöntem bulmuşlar. İşte kısa seslerle, uzun seslerle bütün alfabeyi kodlamışlar. Karşı tarafa işte Morse alfabesine telgraf çekerken bu yöntemle çekildiğini söyleyebilirim. Şimdi biz kendimiz bir iletişim yöntemi geliştirelim istiyorum ben. Şöyle bir iletişim yöntemi geliştirelim. Bizim de elimizde şey var. Ee, bir akım olsun. Tamam mı? Ee, bizim akımımız, yani bir ampul var. Oraya elektriği gönderdiğimizde lamba yanıyor. Ee, e, anahtarı tekrar bastığımızda lamba sönüyor. İki durumlu bir hal var. Yani e, evet hayır gibi. Mesela bir sizin bir ışık e, ev, evden evden evde balkondan görülen bir ışık olduğunu düşünün. Yani ben ışığı yakarsam yemek hazır diyor anneniz. Kapatırsam hazır değil diyor. Yani iki durum, iki durumu size ifade eder en fazla, değil mi? Biz diyoruz ki iki durumlu bir şey var ve biz e, birine evet ya da hayır diyeceğimiz zaman lambayı açma kapama şeklinde çalıştırabiliriz. Tamam mı? Böyle bir iletişim yöntemi bulalım diyorum. Sonra eğer lamba sayısını ikiye çıkartırsam, mesela bir lamba varsa iki durum vardır. Lamba sayısını ikiye çıkartırsam ne olur?
dört farklı durum olur. Yani biri açık, biri kapalı. İkisi açık, yani ikisi açık, ikisi kapalı. Sağdaki açık, soldaki açık. dört farklı durumu ifade eder değil mi? Yani dört şey ifade edebilirim. Eğer bu üçe çıkarsa sekiz farklı durumu ifade edebilirim. Ve bu şekliyle devam edebilirim. Şimdi burada baktığımızda ben bunu sekize çıkartayım. Hani sekiz tane farklı lamba ışıklarıyla birini yakıp birini söndürerek sekiz farklı şey yaparsam iki yüz elli altı tane farklı kod elde etmiş olurum. Doğru mu? Yani, e, sıfır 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 hepsi sıfır olursa sıfır olmak üzere, işte sağdaki bir olduğunda bir, iki, üç, dört diye devam ederek hepsi bir, hepsinin ışıklarının yandığı zamanda iki yüz elli beş rakamını elde eder, iki yüz elli altı farklı durumu elde etmiş olurum. Doğru mu durum? Şimdi böyle bir yöntemle haberleşecek olursak ve her bir, e, şeye alfabedeki harfi verirsem, yani Morse alfabesinde olduğu gibi aynı, her bir rakama bir şey değer verirsem ve ikili sayı sistemine bunu çevirirsem, değil mi? İkili sayı sistemimiz nedir? Orada da sıfır ve birlerden oluşur. Şimdi bakıyorum, eğer bir sıfır bir sıfır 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 bir şeklinde bir şeyse bu e, bizim onluk düzendeki altmış beş rakamına karşılık gelir, değil mi? Doğru mu? Ya da tam tersini yapacak olursam, yani ben şimdi burada bir tane e, sıfırları, sıfırları elektriğin geçmediği, akımın geçmediği, e, birleri de akımın, lambanın yandığı durumu ifade ettiğini söyleyerek devam ediyorum. Şimdi bakın aynı terste ben altmış beşi de elde etmek istediğimde e, altmış beş onlu sayı düzenine göre altmış beş iken işte ikili sayı sistemine çevirdiğimde ikincisi bir olmak ve sonuncusu da bir olmak üzere, yani lambaların, iki tane lambanın yandığı, diğer altı lambanın sönük olduğu bir pozisyonu elde etmiş olurum. Şimdi bakalım, şöyle bir bakalım. Ee, biz bu yöntemle altmış beş rakamına A diyelim. Tamam mı? Hani birden altmış beşe kadar olan kısımları başka şeylerle dolduracağım. altmış beş, altmış beş büyük A. Hani küçük A için ayrı, büyük A için ayrı ayrı kodlar olduğunu düşünün. altmış beş rakamına A diyorum ben. Ve e, ben klavyenin A tuşuna bastığımda aslında şöyle bir sinyal veriyorum bilgisayara. Birinci devre, devrenin içinden geçen sekiz tane kablo var. Tamam İkinci kablo ve sekizinci kabloya e, olumlu sinyal, yani oradan bir elektrik akımı geçsin, diğerlerinden geçmesin şeklinde bir kodlama yapıyorum. Klavyeye bastığım anda bu aslında e, A tuşuna bastığınızda o sekiz tane kanal e, iki ve sekizincileri yakarak gönderiyor. Yani akım geçirerek, diğerlerinden akım geçirmiyor. Sonra tekrar ekrana bu bilgi gelirken bilgisayar bunu harmanlıyor. E, şu şekilde algılıyor. Tekrar ekrana yazarken de bunu altmış beşin karşılığında A olarak yazdığını görüyorsunuz. Şimdi biz e, bu her bir kanala, elektrik akımının geçtiği kanallara bit, bit diyoruz. Bit. By eight'in kısaltılması olduğunu söylüyorlar ama hani onu ben doğrulayamadım. Gerçek anlamında o mudur? Doğrulayamadım. Fakat e, doğrusu e, bit. sekiz tanesi bir araya geldiğinde bir karakter setini oluşturuyor. Buna da byte diyoruz. Hani bilgisayar teknolojisi okuyan arkadaşlarımız daha iyi bilecekler ama ben size bunu görsel hale getirmeye çalıştım. Hani eminim çok daha iyi bilen arkadaşlarımız vardır. Ee, işte e, hani sizin kullandığınız bir kilobayt işte bin yirmi dört byte'a eşit, bir megabayt bin yirmi dört kilobayta eşit, bir gigabayt bin yirmi dört, hep bin yirmi dördün katları olarak gidiyor. Neden bin yirmi dördün katları? Mesela metre, desimetre, hektametre, kilometre falan derken ya da kilogramda biner biner, onar onar artarken neden burada bin yirmi dört, bin yirmi dört artıyor olabilir?
İkinci kat.
E, aslında e, şey ikinin katları şeklinde olduğu için hani e, yani burası iki üzeri sekiz için hani o o şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Ben hani bilgisayarın ikili sayı sistemini kullandığını ve bu, bu kullanımın mantığını size aktarmaya çalıştım. Ee, ve e, az önce dedim ki ben altmış beş A'ya karşılık gelir, büyük A'ya karşılık gelir. Ee, gördüğünüz gibi e, buna ASCII tablosu diyoruz. Ee, ve bilgisayarda ilk kuruluşundan beri itibaren hep e, ASCII kablosu, tablosu üzerinde, yani bütün çalışmanın esasında hani bilgisayarların iki parmağı vardır. Elektrik akımı geçer geçmez. Yani evet hayır sıfır bir ile bütün şeyler bu şekilde yürütülür ifade etmek istedim. E, normal ASCII tablosunun tamamı da burada var. Hani ihtiyacı olanlar internetten de ASCII tablosu E, erişmek isterlerse, ben buradan erişemedim ama herhalde internetten ASCII tablosu diye yazarsanız böyle bir tabloya erişip her bir tabloda her bir harfin aslında e, bu desimal, binary ve işte karakterler var ama hexadesimal karşılıkları da var bunların tabloların içerisinde ve onların kullanımıyla. Bilgisayara, bilgisayar eğitimi alan arkadaşlarımız bilgisayarın temelini görürken, temeline girerken buradan başlıyorlar. Siz de cep telefonunuzda, bilgisayarınızda, tabletinizde o byte, kilobyte, megabyte kavramlarının nereden çıktığıyla ilgili size bir fikir edin, versin, versin diye. Hem de sizi çok fazla yormak, yormamak için böyle kısaca bir özet sunmak istedim size. Şimdi ben hani dedim ya size e, bilgisayarların geçmişten gelen günümüze doğru bir yolculuğu var. Bu yolculukta M S DOS denilen Microsoft'un, Microsoft'un geliştirdiği Disk Operating System dedikleri bir yapı var. Ee, yine bilgisayar eğitimi alan arkadaşlarımız bu konuda bilgi sahibidir. Ee, ilk bilgisayarların kullanıma başlandığında kapkara bir ekranla açılırdı. Yani hiçbir grafiksel öge olmaksızın kapkara bir ekranda bu şu şekilde çıkardı. Ve e, siz hangi komutu işletecekseniz buraya elle yazmak zorundaydınız. Mesela diyelim ki işte Google'ın Chrome'unu çalıştıracaksınız. Buraya Chrome yazıp Enter'a basacaktınız. İşte hani yine Chrome gibi böyle e, şatafatlı ya da grafiksel bir ekran açılmayacaktı. Kara bir ekran açılacaktı yine ama hani her bir eylem ya da hesap makinesini çalıştıracaksınız, calculator yazacaksınız. İşte yazardınız, Enter'a basardınız, o çalışır, oraya yazardınız. Yine e, yine grafiksel değildi. Yazardınız oraya işte iki artı üç, Enter'a basardınız falan böyle kara ekran içinde. Böyle bir yapısı vardı ve bu tarihsel yolculuğunda e, Microsoft aslında e, o grafiksel arayüzün ilk mimarı e, Steve Jobs'tır. Yani Apple'ın öncülüğünde başladı. Fakat satış stratejisi ve e, piyasadaki yaygınlık ve insanların evlerine sokulması e, Bill Gates'in e, kabiliyeti doğrultusunda oldu. Böyle bir yolculuk var. Hani ilk çıktığında şöyleydi. Örneğin şurada varsa ben göstereyim şurada. Evet. Ee, bilgisayar bundan ibaretti aslında. Hani şu anda bilgisayarın içerisinde, Windows'un içerisinde bir öge olarak çalışıyor ama ilk, ilk çalıştığımız zamanlarda e, bilgisayar bundan ibaretti.
Örneğin e, siz bilgisayarımla, bilgisayarımda ne var görmek için ne yapıyorsunuz? Bilgisayarıma tıklıyorsunuz, C'ye çift tıklıyorsunuz falan filan. Burada işte kocaman bir C yazan bir şey. İçini görmek istediğimizde burada işte dir, yaza, dir yazıyorduk, işte L S yazıyorduk falan gibi yöntemlerle çalışan bir yapısı vardı. Ve o tarihsel yolculukta bugün geldiği nokta bence, e, bunu şunun için anlattım. E, bizim gençliğimizde şöyle bir şey vardı. E, şoförlük diye bir meslek vardı. Yani şoförlük gerçekten bir meslekti. Yani bir yetenek gerektiren, hani bir mühendislik, bir işte ne bileyim e, doktor ne gibi, yani neyse bir teknisyenlik gibi bir meslekti yani. O kadar bir, öyle bir meslek değil ama yetkinlik gerektiren bir meslek. Neden yetkinlik gerektiriyordu? Çünkü o zamanlar insanlar, yani arabalar çok yaygın değildi. Yani sadece ticari amaçla kullanılıyordu. Kamyon, kamyonet işte vesaire falan gibi. Ee, ya da e, çok zengin adamların vardı sadece. Onların da şoförleri vardı. Çünkü araba kullanmak bir marifet gerektirir. Yani debriyaja basacaksınız, işte vitesi geçireceksiniz falan filan. O e, uzun bir eğitimden sonra elde edilebilecek bir beceriydi. O zamanki arabanın teknolojisi de e, çok kolay öğrenmeye uygun değildi. Hatta e, büyükler çocuklarını yönlendirirken bir ehliyet al falan derlerdi. Hani ehliyet al ki mesleğin olsun bir falan diye yönlendirirlerdi. Orada hani hatta sürücü denmezdi o zaman, şoför denirdi. Şoför, hani şoför ehliyeti falan gibi anılırdı. Ee, o, o meslek şu anda hani işi sadece ondan para kazanan insanlar şoför diyoruz biz ama o zaman bir yetkinlikti. Ee, bilgisayar da önceden bilgisayar operatörlüğü denilen bir şey vardı. Hiç duydunuz mu bilmiyorum bilgisayar operatörlüğü. Bilgisayar operatörlüğü diye bir meslek vardı. Yani bilgisayarı açmayı kapamayı bilen,